Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar. Ömer, bugün sizlerle birlikte yine efsane bir Ben Ömer. Tamam, o kadar. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte tekrar Herkese iyi videolar söylüyorum arkadaşlar. Ben deopie, vallahi sesim de kısıldı. Selam arkadaşlar, ben karşınızda deopie. Arkadaşlar bugün o gün gene de uyandım. Tüm Aa, dur bak, giriş yapalım. Herkese iyi videolar selam arkadaşlar. Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben deopie. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, yıllar geçse de, tam tamına üç yıl geçse de arkadaşlar, e, bugün e, beş yüz abone olduk. E, ben bu videoyu çektiğim tarihte beş yüz abone e, yazısı beş yüz abone yazıyordu orada. E, bunun için çok teşekkür ederim. E, geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Bugün tamı tamına üçüncü yılımızdan sonra arkadaşlar e, beş yüz aboneyi geride bıraktık. E, nice bin abonelere, iki bin abonelere diyorum. E, umarım e, bu çektiğim, bu üç yılda çektiğim yüz videoda arkadaşlar e, sizleri eğlendirebilmişimdir. E, umarım arkadaşlar bu videoları izlerken keyifle izlemişsinizdir. Umarım size benden bir şey katabilmişimdir. E, umarım kimseyi kırmamışımdır. E, e, umarım arkadaşlar kimseye bir kötülüğüm dokunmamıştır. E, umarım yanlış e, kararlar vermemişimdir diyorum. E, bugün beş yüz abone olduk. Harbiden beş yüz abone çok büyük bir şey. Yani üç yılda, yani evet üç yılda biraz beş yüz abone biraz az tabii ki de. Ama e, eninde sonunda beş yüz abone olduk arkadaşlar. E, yani inanılmaz bir şey ya. beş yüz abone ya. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Harbiden e, gördüğüm zaman falan böyle çok mutlu oluyorum aslında. <clears throat> E, yanlış hatırlamıyorsam böyle iki bin on yedilerde, e, video çekmeye başlamıştım arkadaşlar. iki bin on yedinin, e, Mart veya Kasım, yani tam aylarını hatırlayamıyorum. Çünkü o videoları sildim arkadaşlar. Silmeseydim görürdük zaten. Yine Growtopia videoları çekiyordum arkadaşlar iki bin on yedide.
Ee, o zamanlar hani böyle Growtopia kitlesi böyle çok büyük değildi. Yani şimdi de inanılmaz derecede büyük değil ama o zamana göre ay- yani büyük, yani kitle büyüdü yani. Growtopia oynayan insanların sayısı çoğaldı. Ee, bir hayli Growtopia'yı bırakan insanların sayısı da çoğalmaya başladı arkadaşlar son zamanlarda. Ee, yani oyuna farklı bir güncelleme gelmediği için arkadaşlar oyunda yapacak bir şey bulamıyorsunuz. E, bu yüzden de tabii ki herkes oyunu bırakmaya çalışıyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün e, beş yüz abone olduk. Yani çok teşekkür ederim abone olanlara, olmayanlara, gelip videomu izleyip like atanlara arkadaşlar. Her videoma böyle, e, böyle izlemeden direkt like atan kişiler var. Onlara özellikle çok teşekkür ederim. E, ayrıyetten hani böyle like atanlara da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu izleyip beğenenlere, e, abone olanlara, bildirimleri açanlara çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, zaten kanalımızda son zamanlarda bir yükseliş var arkadaşlar. Günde yüz izlem, hani bir video atıyorum bir günde yüz izleniyor. Eskiden bu imkansızdı. E, like de otuzdan fazla geliyor arkadaşlar. Hani ne yapacağı, yani harbiden yükselişteyiz. Bunun için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, neyse. Beni beş yüz abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Ee, içerikler bitmeyecek arkadaşlar. Ü-, üç yıldır bitmediği gibi, e, bugün ve bundan sonra da içerikler bitmeyecek arkadaşlar. Ee, Growtopia, eğer Growtopia'dan, e, Growtopia'yı bırakma kararı alırsam da arkadaşlar YouTube her zaman devam edecek. Ee, ondan şüpheniz olmasın. Eğer bir aksilik çıkmazsa tabii ki yine söz vermeyeyim. Ee, çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı çok teşekkürler. Bay bay.